Bak Shawn, orada bir top sekiyor. Yanında da İngilizce B harfi var.
Hadi gidip B harfini yakalayalım.
Harika olur ama dikkatli git.
Eyvah, duramıyorum.
B harfi derenin diğer tarafında. Köprü kelimesi İngilizce'de bridge demektir ve B harfiyle başlar. Bridge kelimesini yüksek sesle söylersek burada bir köprü oluşacak. Bridge. Gördün mü? Başardık. Top İngilizce'de ball demektir ve bu kelime de B harfiyle başlıyor. Şimdi gidip C harfini bulmalıyız.